Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oyun hamuru yapacağız.
Tamam. Sonra?
Sonra ilk önce malzemelerimizi tanıtarak dökmeye başlayalım.
Tamam. Ne var şimdi ellerinde?
İlk önce suyu dökeceğiz. Suyumuzu dökelim ilk önce.
Ne kadar su döküyorsun?
Bu çay bardağının, çay bardağının süresine kadar hepsi dolup dökülmeli.
Tamam.
Şimdi sirke.
Tamam. Sirke ne kadar?
Ne kadar koyuyor böyle yarım bardak koyacaksınız.
Tamam. Ne sirkesi o?
Üzüm. Şimdi
Sonra?
yağımızı koyalım.
Tamam. Bak kuş geldi orada. Bir tane kuş var.
Aa, var. Yağımızı da koyalım. Yağımızı döktüğümüze göre ay, boyamızı da koyalım. Bu boyayı turuncuyla yapacağız. Yani bir önceki videomuzda köpürtme şeyin, köpürtme deneyinde şeyi sabunu içine nefes koymuştuk biliyorsunuz ki ve
Şimdi normalde burada ne renk?
onda pembe boyayı kullanmıştık. Bu, bunda da turuncu.
Tamam.
Turuncu boya.
Normalde gıda boyası gerekiyordu ama bizde olmadığı için sulu boya kullandık değil mi?
Evet.
Tamam, şimdi ne yapacaksın?
Şimdi tuzumuzu dökeceğiz. En son
Tuzu ne kadar kullanacaksın?
ne kadarsa o kadar dökün.
Yarım çay bardağı yani.
Evet.
Sonra
Şimdi
şimdi karıştıracaksın değil mi?
evet ilk önce karıştıralım.
Tamam, karıştır bakalım nasıl yapacaksın.
Sonra da unumuzu koyacağız.
O tuzun tamamen erimesi lazım ama değil mi?
Evet.
Yoksa olmaz. Bence yavaş karıştır bak, dökeceksin yoksa.
Bunları biraz uzaklaştıralım. Bence oluyor. Bu arada arkadaşlar bu oyun hamuru deneyini ilk defa yapacağız. Ve sizinle beraber hem yapacağız. İçeride ama bir beş dakika falan pişireceğiz. Yani fırına koyacağız. Sonra da oynarken size göstereceğiz, değil mi?
Aynen. Ama fırına değil, ocakta pişireceğiz. Birkaç dakika pişireceğiz. O oyun hamuru kıvamına Şimdi ocakta pişirip içine unu koyacağız değil mi Aslı?
Evet.
Şimdi Aslı pişiriyor ama unu ben sana yardım edeyim koyarken. Dur bekle, ben dökerim sana.
Hı.
Şöyle yavaşça sen karıştır.
Ama çıkmıyor. Dur.
Hepsi bir anda dökülecek artık, yapacak bir şey yok. Şimdi bu topaklanana kadar böyle karıştıracağız. Tavaya yapışmadan. Değil mi?
Ben tavaya esaya yaparım çünkü biliyorsunuz ki bu bir tane küçük videosu.
Dökme, dökmeden.
Soğanlık biraz oluyor.
Hızlı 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 topaklanmaması lazım.
Kıvamı tatlı gibi de oluyor.
Ne yapacaksın? Bak böyle yanmıyor yanmıyor, sıkıntı yok.
Abi yanıyor.
O piştikçe böyle kuruyacak. Giderek böyle kuru bir hal alacak. Daha sonra biraz yumuşadıktan sonra yanmıyor yani.
Yanmıyor değil mi? Ben korkuyorum. Aa, kabuk çıktı.
Evet, pişen hamur işte. Ama hızlıca yapman lazım. Böyle yapmaman lazım.
Ya yanıyor yanıyor abi.
Ya.
Bir de biraz kapatsana. Ocakta bu hale alıyor.
Nasıl bir hal bakalım.
Böyle.
Tamam. Sonra ne yapıyorsun?
Ama tasa koyunca yoğurmamız lazım.
Tam yor bakalım nasıl yoracaksın.
Biraz sıcak.
Ne kadar sıcak.
Biraz altı fazla sıcak ama
Bakayım mı ben de? O kadar sıcak değil aslında.
sana az sıcak gelebiliyor çünkü sen büyüksün.
Bir on on beş dakika beklemek gerekiyor değil mi piştikten sonra mesela?
Evet. Ama biz öyle değil.
Biz bekledik.
Evet.
Böyle heh, öyle yor. Hamur yoğar gibi böyle yumruklarınla. Dur bak şurada biraz pişmiş hali kalmış.
Oho.
Kara.
Biraz fazla sıcak.
Aslı'nın içindeki köylü ortaya çıktı şimdi.
Yoğur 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 yumruklarını böyle.
Yüzümü içine yağ oldu. Yağ gibi. Yağ gibi su akacak birazdan vallahi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi yoğur sen.
Birazdan yüzümde yağ gibi su akacak. Yani ter.
Yumruklarını yoğur böyle, yumruklarını. Ekmek yapar gibi böyle. Ne oldu?
<laughs> Ya, yandı elim. Arkadaşlar biz beklettik.
Ne kadar?
on beş dakika beklettik ve istediğimiz gibi kıvama geldi. Biraz yoğurduktan sonra oldu ve evet yapabiliriz.
Şimdi istediğin şekli yapabilir misin? Ama mesela şimdi biz biraz fazla yağ koyduk galiba, değil mi?
Evet.
Yağlanmış biraz fazla, değil mi?
Hı hı.
Yani normalde iki yemek kaşığı konuyordu ama siz bir, bir yemek kaşığı koysanız da olur.
Evet olur.
Sonra çok yağlanıyor.
Ama fazla yağlı oluyor.
Evet.
Onun için çay kaşığının şeyi kadar da koyabilirsiniz siz isterseniz.
Olabilir.
Yani öyle hem biraz az yağlı olacaktır. Ve elinize hiç böyle şey olmaz. Küçük şeyler yapışmaz.
Doğru.
Ama istediğimiz şekli verebiliyoruz yani.
Oyun hamuru çünkü.
Evet yani. Ben aslında okulda okulda öğretmenim pembesini verdi bana. Ama o zaten küçük biliyorsunuz ki, çünkü onlar kutunun içinde oluyor bir tane. Onun içi küçük oluyor böyle ama biz bir tane cam kaba koyacağız. Biraz fazla büyük yaptığımız için sığar mı sığmaz mı bilmiyoruz. Hadi videoyu bitirmeye geçelim.
Tamam. Bir de mesela şunu da unutmasınlar. Oyun hamurunu saklarlarsa bir cam kavanozun içinde daha uzun ömürlü olur, değil mi? Kurumaz.
Evet.
Tamam. Hadi bitir bakayım videoyu.
Hepinize bay bay arkadaşlar. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay hepinize.